Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada lahmacun yapacağız. Onun için öncelikli olarak hamur mayalayacağım. Bir paket mayamız var. Koyuyoruz. Ardından iki çay kaşığı toz şekerimiz var. bir su bardağı da ılık suyumuz var. Ölçü olarak ben bu şekilde bardak kullandım ve bununla beraber üç bardak da un ölçtüm. Siz hangi bardağı kullanıyorsanız aynı şekilde unu da o bardakla ölçün. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Karıştırmaya başlıyorum. Un verdikçe daha sonradan tuzunu ilave edeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Gayet güzel bir kıvamda şu an. Ben ununu verdikten sonra bir tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettim. Şimdi yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar dinlenmesi için bekletiyorum. O arada iç harcımı hazırlayacağım. Hamurumuz mayalanırken o arada iç harcımızı hazırlayalım. Ben zaten daha önceden hepsini doğradım. Sadece karıştırması var. Burada yaklaşık üç yüz elli gram kıymam var. Ardından iki tane domates doğrayabilirsiniz ama benim yazdan hazırlamış olduğum hazır domateslerim var. Ben ondan ilave ediyorum. Olmayanlar iki domates doğrayabilir. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası ilave ediyorum. iki yemek kaşığı isotumuz var. iki tane büyük boy soğanımız var. Ben bunları makineden geçirdim. İçinde büyük büyük kalmasın diye. Bir tutam maydanoz, bir tane kırmızı kapya biber ve iki tane yeşil biberim var. Hepsini ilave ediyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ döküyorum. Ardından tuzunu ve karabiberini vereceğim. Siz bunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, şöyle bir silme tatlı kaşığı kadar tuz vereceğim. Ama tadına bakıp az gelirse ilave edebilirim. Siz de aynı şekilde tadına bakıp kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz baharatlarını. Karıştırıyorum.
İç harcımız hazır. Gayet güzel. İyice karıştırdık. Şimdi hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Daha sonra şekil verip ocakta tavada pişireceğiz. Hamurumuz mayalandı. Gayet güzel kabarmışlar. Ee, küçük bezeler alıp küçük küçük açıp şeklini vereceğim. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parça kopardım ve un yardımıyla incecik açıyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre bezeleri belirleyebilir, o şekilde açabilirsiniz. Şöyle incecik. Hamurumuzu şöyle incecik açtık. Şimdi iç harcımızı sürüyoruz. Daha sonra ısıttığımız tavada kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Kapağı buhardan dolayı e, sulanma yapabilir. Ara ara onu havlu kağıtla kurularsanız lahmacunun içine akmamış olur. Lahmacunumuzu tavaya aldık. Yağsız tavada kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde altı kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, şu an kısık ateşte lahmacunumuz ağzı kapalı bir şekilde pişmeye devam ediyor. Üzeri harcı pişiyor. Aklınızda bir soru işareti kalmasın pişer mi diye. Gayet güzel pişiyor. Evet, bakın altı gayet güzel pişti. Çok güzel kızardı. Üstü de pişti. Artık tavamdan alıyorum bunu. Lahmacunlarımız pişti. Ben hepsini piştikten sonra üst üste koyup üzerini temiz bir örtüyle örttüm yumuşak kalması için. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.